Nedir durum? Ortalık nasıl?
Görünürde kimseler yok. Etrafı kolluyoruz. Bir şey olursa haber veririz.
Kartal, raporunu ver.
Burası sakin efendim, tamam.
Sabah yediden beri buradayız. Ortalıkta hiçbir şüpheli şahıs görülmedi.
Anlaşıldı, tamam. Görevliler çabuk buraya. Çabuk çabuk hadi. Hadi her tarafı kontrol altına alacağız. Siz burada kalın ve devamlı irtibatı sağlayın, anlaşıldı mı? Sizler sağdan ve soldan sarın etrafı, çabuk çabuk. Benden habersiz hiçbir şey yapmayacaksınız, anlaşıldı mı? Ortalık çok sakin. Bugüne kadar edindiğim tecrübeye göre bu iyiye alamet değil. Kız nerede?
Güvenliği sağlandı mı?
Evet, her taraf kontrolde, adamlarımız görevde. Üstelik sorumluluk bundan sonra bize ait.
Ona dikkat etsinler.
Siz polisler bizi ne sanıyorsunuz?
Katil henüz yakalanmadı.
Size sorumluluğun bize ait olduğunu söylemiştim.
Bunları niçin yaptın?
Görevimdi.
Beni biraz sevdin mi?
Evet.
Hayatımda sevginin ne kadar güzel olduğunu sende öğrendim. İki şey soracağım eğer kızmazsan. Sen gerçekten polis misin?
Evet.
Ben gerçekten aptal bir kız mıyım?
Sen hayatımda tanıdığım en akıllı, en şefkatli, sevgi dolu kızdın.
Yukarıda, yukarıdan ateş etti, çabuk koşun! Katil inşaatın üstünde, yakalayın çabuk!
Bu elleri kimin için kullanıyordun?
İş adamı banker!
Çek silahını. Nişan al. Horozu kaldır, daha çabuk ateş edersin.